Netanyahu ile Erdoğan arasında hiçbir fark yoktur. Aday Erdoğan ne söylerse söylesin, İsrail'e koruma kalkanı, Siyonizme bekçi, vaat edilmiş toprakların takipçisi, Batı'nın ileri karakoludur. İsrail, Erdoğan'ın ümit ve geçim kapısıdır. iki bin dört yılında Amerikan Musevi Komitesi tarafından verilen Üstün Cesaret Ödülü hala aday Erdoğan tarafından gururla taşınmaktadır. Geçtiğimiz günlerdeki bir beyanatında ödüle toz kondurmamak adına o tarihte İsrail'le aramız böyle değildi sözü ise pişkinlik ötesidir. Dikkat ediniz. iki bin dört yılına kadar bu ödül on kişiye verilmiştir. Bunlar arasında İsrailli veya Musevi olmayan tek kişi Erdoğan'dır. Aday Erdoğan ödülü sırıtarak sanki zafer kazanmış komutan edasıyla sahiplenirken Türkiye-İsrail arasındaki dostluğa atıf yapmış, söz konusu ödülü Musevilerle sürdürdüğü yakın işbirliğinin nişanesi olarak aldığını yüzsüzce dile getirmiştir.